Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi iki oyuncu kariyeri videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ve yanımda abim var.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Cadiz maçından sonra kimle maçın var?
Atletico Bilbao olması lazım.
Oo. Bu arada arkadaşlar geçen videoda izlediyseniz doksan dört gen, doksan dört overall Mustafa ve e, yani bence bir öncekine göre daha da böyle bir potansiyelli oynamaya başladı.
Güzel bir maç. Evet.
Bakalım bu videoda neler olacak. E, Santra'ya Barcelona'yla Barcelona'nın vuruşuyla başlandı. Mustafa teke tek birebir de gitme bence o kadar. Pasta daha iyi çıkabilirsin. Sergeç. Sergeç aldık Balde. Balde'den Mustafa. Mustafa kaleci David Gil. Enfes gördü Mustafa'yı orada Balde. Mustafa'nın vuruşu. Mustafa! Erken gol, erken rüzgar. O rüzgar arkasına alırsa Barcelona farkı artırabilecek mi Cadiz karşısında ama? Yani Cadiz'in düşünmesi gereken tek nokta karşısında oynayan Barcelona'nın yıldızı Mustafa.
Bize sayılmadı.
Direkten çarptı girdi ya. Şu an Cadiz teknik direktörünün neler yaşadığını, neler düşündüğünü inanın kimse yani o konumda olmak istemez. Çünkü karşıda öyle bir potansiyelli oyuncu var ki her an ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu ve golde de nitekim izlediniz. Mustafa yine aldı. Mustafa! Seçkin zorlukta bu çocuk neler yapıyor neler. O nasıl?
Göremedim. Şöyle göstereyim. <laughs> Elimdeydi yanlışlıkla. Şuradan bakarsanız zaten.
Abi şu enfes vuruş var ya.
Nasıl yedi ben anlamadım.
doksan attım çünkü.
<laughs> Çok güzel bir gol oldu. Daha önceki golümüzü vermezsen kaleci. Bunu da ben sayarım yani.
Bence Cadiz dağıldı. Bence dağıldı. Öyle böyle değil yani. Şu an Cadiz teknik direktörleri, yani teknik direktörü acaba farkın çok fazla açılmamasını mı istiyor diğer gibi baktım.
Seçkin zorlukta.
David Gil o sıçrayış yeter amına koyayım hep gol atmaya çalışıyorsun der gibiydi. Mustafa vuramadı ama top kalır mı Barcelona'da? Aldı buradan iste vur. Burada ayağın dışıyla vur. Uf. Devamı
<laughs>
arkadaşlar yani bu maçta Mustafa yedi tane şut be.
on üçüncü dakikadayız daha ya. Hadi bismillah. Ama Frenkie de Jong da bayağı iyi toparlamış kendini.
Şova mı gidiyorsun ha? Pezevenk.
Porto.
Ver bir gol de ben sana atayım. Bak keyif gol olsun bu da. Bak izle gör. Ben sana öğrettim seçkin zorlukta oynamayı. <laughs> Bence bu maç e, yani gollü bitecek. Farklı, farklı bitecek yani. Onun sinyalini Cadiz çok belli etti yani. Sergej, Mustafa dönerse tehlikeli. Buradan da bir dönüş. Buradan da bir sprint. Buradan da bir sprint. Buradan da bir aşırtma. Olmadı. Sana cevap olarak yaptım ama girmedi. İste topu. Gelişine vur. Uf, mala çarptı. Ansu Fati'ye çarptı.
Alacağım.
Allah. O mala çarpmasa gol yemin ederim. Durmaz durmaz başka zaman şimdi orada duruyor.
Oy. Çok iyi döndü. Allah.
Vallahi. Of. İyi girdi araya. Gerçekten iyi girdi. Mustafa
Pas verdim de.
Kitaka. Tiki toku.
Ben tiki taka'yı artık sadece şeyde yapıyorum. Dortmund'da.
Evet.
Hatırlarsan.
Orada biraz bir tık pası ver. Çok güzel aktardı. Osama Dembele mi Ansu Fati?
Mal Adam mal olursa ne yaparsın ki? Aha bizim Porto sakatlanmış. Sancı çekiyor sol tarafta.
E, Frenkie de Jong solda oynuyor değil mi?
Evet.
Castagne sağ bek. Aynen.
Romario. Ba-
Güzel. Balde aldı topu. Balde sağ kanattan çıkmaya çalışıyor. Mustafa'ya enfes bir pas. Mustafa sprintini konuşturdu. İçeriye orta gelir mi Mustafa'dan? Mustafa! Kaleci David Gill yani kariyerinin en zor maçını yaşıyor şu an. En zor. Mustafa vurur mu buradan? Vurdu da Mustafa David Gill'in kucağına gitti. Zayıf bir şuttu. Çok çok zayıf bir şuttu.
Hata, hata, hata. Sağ kanat bomboş.
Castagne'nin kanadı değil mi? Frenkie daha çok atağa çıkmak yerine kanadı kapatıyor. Dikkat ettin mi?
Evet.
Atakta çok göremiyorsun.
Hadi Balde ile aldı topu. Castagne, Sergej. Sergej'den Soler, Soler'den Mustafa, Mustafa'dan Portu. Portu'dan tekrar Soler. Orada bir eski Barcelona'yı izliyoruz sanki. Mustafa yine bireysel bir hatadan topu kaptırdı.
O adamın saçının ortasına mı giymiş?
Gel. İmana gel.
Şey.
Kötü bir espriydi evet. <laughs> Mustafa aldı topu. Mustafa tekrardan Portu'ya. Portu kanattan girmeye çalışıyor. Mustafa'yı çok erken gördü.
Solu benim arkaya aldı bu arada.
Hangisi? Gomez. Mustafa. Mustafa güzel kaldırdı Sergec'e. Sergec'den Balde ama Romario. Romario araya girdi. Balde Mustafa'yı görür mü? Balde Mustafa'ya verdi. Mustafa yine bir hata. Yine bireysel gitme çabası. Bence biraz tiki takalar oynaması lazım. Mustafa pası Soler'e ilk yarının bitiş düdüğünü çaldı ve ilk yarıda müthiş performansıyla iki gol ile Mustafa atarak takımını öne geçirdi.
Burada maç mı biter? İki golü bize saymadı ama.
Sonuç olarak senin organizasyonun.
Yani. Ama tabii ki Frenkie de Jong'un ortası çok güzeldi.
Evet. O daha ayrı. Ona daha ayrı bir parantez açmak lazım ama o vuruş güzeldi yani. Soler, Gomez, Gomez'den Sergej, Sergej'den Mustafa'ya, Mustafa'dan Kanada, Trincao. Hmm.
Yanlış oynadılar orada.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sanki böyle iki kanatta, hadi Ansu Fati sprintini düşünürsek sağ kanatta adam tutturamıyor. Dikkat ettin mi?
Evet.
Bir Trincao, Balde, Portu hep böyle farklı farklı şeyler deniyor. Yani onu tutturamıyor. Aslında güzel bir kanat alsa daha iyi olabilir diye düşünüyorum ben. Orta alan zaten iyi. Offside'lasın abicim.
Offside.
Ona neden diyorsun?
Tam tam çıkarken gördüm de öne doğru çıkacaktım geri. Frenkie çok kesiyor ya.
Evet evet.
El var ama.
Komple defansif yöne yoğunlaşmış yani. Evrilmiş gibi hani defansa yani sol bek olarak çalıştırılıyor şu an bence. O bir fake attı. Çıktı ama ne yaptılar bunlar?
Ah be. Orada bir çalım atmak planladım da olmuyor. Aynen Atletico Bilbao'ymuş.
Güzel. İkinci maçta keyifli bir maç olacak.
Selena Gomez herkes.
Demek istediğim bu. Sergeç. Güzel indirdi. İste önüne. Bir daha at. Geçti abicim o.
Geçti Bolu pazarı. Süreçleri çok güzel.
Nasıl vurdum ama. İyi indirdin.
Sağ ayak.
Sağ ayak, zayıf ayak gel. doksan dört gene çevirdiğimizdeki tek dezavantaj şey, ters ayağın, ters ayağın overall'a düşmesi.
Sağ ayak.
Biz ona da çalışmıştık biliyorsun. Yani doksan dört genden önceki önce sağ ayak kuvvetliydi, güçlüydü. İşte gel, kendine gel abicim.
Sergeant. Oy, güzel oldu. Ama ilk golleri yediler böyle ama şimdi sıkıntı yok gibi.
Toplan, toparlandılar.
Evet.
Bir, ilk yarı bir kendine gelemedi. Zaten on üçüncü dakika iki sıfırdı.
on tane şut vurmuş.
Evet.
Ama tabii Ter Stegen kalede olduğu sürece bizim kale şey gibi. Meksika duvarı gibi. Topu <laughs> adamlar atamayınca bizimkiler yardım etti herhalde.
Şimdi ise çok güzel pas geldi. Mustafa. Mustafa üçe mi gidiyor? Mustafa. Mustafa. üç sıfır.
üç sıfır çok güzel. Bir hat-trick, bir hat-trick yapsak güzel olur.
Temiz.
Maçın adamı seçilelim. Yılın oyuncusu seçilemedik bir türlü.
<laughs> Çok enfes bir pas bıraktın. Sergeç. Bak içeriye ortaya açarsa eşeklemesine gol. Gol gol. Kale. Oo, nasıl kalktı lan birden? İşte buradan. Abi ne diyeyim ben sana ya? Harbiden ne diyeyim ya? Bir daha teşekkür eder misin izleyicilerimizin önünde doksan dört gen olduktan sonra seçkin zorlukta da yaptıkların için?
Teşekkürler.
Rica ederim. Abi şu nasıl bir vuruştu ya?
Top süzülüyor bak, fark ettiysen.
Evet evet.
Sadece gidiyor. Yerini biliyor yani doksan.
Kaç gole ulaşmış bu arada?
on altı, on beş mi?
on beş.
dört sıfır oldu. Bak fark ettin mi? Skor birden arttı ha. Yani ilk yarıda da öyle olmuştu. Birden geldiniz, birden gitti skor hemen. iki sıfıra geldi. Bunda da hemen dört sıfır oldu.
<laughs> Çok iyi.
Enfes oldu. dört tane attın.
Evet. Çok güzel.
Burada da sağ ayağınla güzel vurdun ama. Gerçekten. Oturunca ama vuruyor.
Evet.
Onu anlıyoruz.
Çok iyi.
Bence David Gill'in bu şeyi, bu maçı unutmayacak. Seni özellikle unutmayacak bence. Hadi maçı da geçtim. Barcelona'dan yiyebilir bu kadar gol Cadiz ama bence David Gill'in bir oyuncudan bu kadar, bence Messi'den bu kadar çekmemiştir. Abi neler neler geliyor, neler neler. Neler neler.
O da gol olsaydı.
Kaptıracak topu nasıl fark ettim ama.
Ah be, çıksaydı bir tık.
Çıkma da değil, diğer köşeye aşırtsaydın daha, daha şey olurdu en azından. Güzel. Oo, mermi gibi vuruyor lan. Harbiden mermi gibi vuruyor lan.
Adamın elinde çarpıyor.
Amel defterini kapattın adamın. Romario'yu çıkarttı. Mustafa top istedi. dört gol attı. Kendi kalesine atılan gol de sayılırsa beş gol. Gole doymadı. Gollere doymuyor Mustafa. Bakalım Atletico Bilbao maçında neler yapacak. Ya sanki biraz La Liga'yı sevdin.
Yani. Premier Lig'de daha iyiydik.
Evet. Premier Lig farklı ya. Hani kim ne derse desin dünyanın en iyi ligi.
Evet.
Ne olursa olsun.
beş sıfır. Mustafa beş gol attı ve maçın oyuncusu seçildik. Yılın oyuncusu ne zaman seçileceğiz?
Real Madrid'e teklif getiriyormuş.
Valla çok seviniriz. Zaten aynı ligde olduğumuz için daha olasılığı yüksek.
Şeyi merak ediyorum. Mesela hmm, hani adını sen söyle.
Real Madrid'de bayağı az önde.
Örnek veriyorum. Sen e, transferini istemeden sana teklif geliyor mu?
Evet. Listesine koyuyor ya.
Sen transferini istemeden.
Evet.
Ben onu bilmiyordum. Ben sadece sen transferini istersen gidiyorum.
Atletico Bilbao'da bin sekiz yüz doksan sekiz yılına ait olan takım. Acaba uyguladığımız ambargoyu buraya da uygulayabilecek miyiz? Bakalım. Ousmane Dembele var. Bir golcü oyuncu daha geldi.
Bence Osama'yı bu maça saklamış. Cadiz maçının bu şekilde geçeceğini biliyordu.
Olabilir.
Biliyordu ya. Sergej topu aldı. Sergej'den Osama Dembele. Dembele geldi. Pas kalitesi arttı resmen. Balde, Sergej, Osama Dembele. Osama Dembele orta alanda bir sprint Mustafa'ya pası verdi. Mustafa Balde'yi gördü. Balde'den tekrar Sergej. Sergej içe girip Mustafa'yı görecek mi dediğim anda döndüğünde defans kapattı orayı. Ve Barcelona baskıyla topu kazandı. Mustafa döndü. Mustafa! Açılışı da bu maçta Mustafa yaptı. Resital izletiyor Barcelona taraftarına. Bu adam, bu çocuk Barcelona taraftarına Messi'yi unutturacak çocuk arkadaşlar. İyi izleyin.
Çok güzel vurdu be.
Zaten kaleciyle karşı karşıya kaldığı an yüzde doksan dokuz gol. Onu hissettiriyor yani.
Evet evet onu hissettiriyor. Yani bir hiç şans yok yani.
İkinci şansı vermiyor yani.
Bazen çok nadir oluyor. Osama Dembele çok iyi paslaşıyor ya. Ama işte gerçekte bu kadar aktif değil.
Evet. O da Borussia Dortmund'dan aldı biliyorsun değil mi onu?
Evet.
Osama'yı. Bir kitlediği transfer daha o.
Yani ben anlamıyorum. Borussia Dortmund ne yapmaya çalışıyor. Şu anda satma, satmasaydı oyuncularını.
Kadro muazzamdı.
Evet. Bellingham'ı da satacak bak gör.
Yapar. Bekliyorum yani. Bellingham'dan sonra bak Gio Reyna'yı da biraz oynatır. Ondan sonra onu da satar. İyi izle bak. Aa işte bu dediğim, demek istediğim buydu. Gördün mü Osama'nın verdiği pası?
Osama değil be Ansu Fati.
Ansu Fati mi? Hayret. Hayretim şaştı.
Ansu Fati bile Vinicius'la kıyaslıyorlardı.
Ama gerçekten e, Vinicius'u evet.
Sen hiç sevmiyordun Deren.
Sevmeme değil de e, nasıl desem bu kadar potansiyelli olduğunu bilmiyordum ve e, finali izledin mi bilmiyorum. Maçın yorumcusu Fatih Terim'di. E, Fatih Terim Vinicius'la ilgili bir cümle kurmuştu. Ta gençken on altı yaşındayken falan izliyorlar Vinicius'u. Tabii yine maddi imkanlardan anlamıyormuş. Bunu da öğrendik.
e, iyi bir yıldız olacağını o zaman Fatih Terim söylüyor. Büyük takımlara gideceğini söylüyor yani.
Doğrudur.
Adamın görüşü farklı abi ya. Gerçekten. Yani eğer e, Avrupa takımlarındaki teknik direktörlerde olan imkan e, Fatih Terim'de, yani Galatasaraylı Fatih Terim'de olsaydı belki şu an Türkiye Ligi Galatasaray çok farklı bir konumdaydı. Muazzam bir pas. Mustafa aldı.
Sağ ol.
Ters ayak. Dönüp içe vursaydın goldü. Bu arada ben e, transferi takip edemiyorum yoğunluktan dolayı da. E, büyük takımlarımızın yaptığı transferler var mı?
Derken büyük takım.
Yani dört büyüklerin yaptığı transfer var mı hiç?
Vallahi bakmadım hiç. Halil Akpınar bize geliyor.
Kesin mi?
Gibi gibi.
Belli olmaz. Burası Türkiye Ligi abicim. Gedson örneğini verdirtme bana. <laughs> Enfes vurdu. Keyif almaya başladım oynarken.
<laughs> İzletebildim.
Belotti. Belotti Kanada dönme.
on yedi gol oldu on iki maçta.
Güzel. Güzel güzel. Burada da bir gol krallığımızı ilan edelim. Bir gol kralı olalım. İste top önüne. İste topu Sergej gör abi ya. En başta görseydi var ya.
O kadar sert ki.
Yapacak bir şey kalmıyor kalecinin.
Nice'im yok. Frankie'ye bak be.
Enfes gitti ama be. Harbiden. Prados. Madusa. Benat. Belotti'ye. Belotti'den Kanada Castagne iyi girdi araya. Konsa. Konsa'dan Sergeç. Sergeç sprintiyle çıkmaya çalışıyor. Balde'yi çok iyi gördü. Balde'yi çek kat etmeye çalışıyor. Ortayı ister mi Mustafa? Dışı açmasını istedi Balde'nin. Mustafa aldı. Göğsüyle yumuşattı Mustafa. Muazzam bir gol daha Mustafa'dan. Ve klasik gol sevinci.
Yat lan yere dedi. Ve yani çok güzeldi. Sekmesi çok önemliydi burada.
Evet. Çarpmıyor değil mi? Oo. Direkt köşeye.
Direkt köşeye. Free falan.
Hat-trick.
Bir hat-trick daha.
Bir hat-trick daha. Haneye bir hat-trick daha yazdı.
Sergej Soler. Barcelona skoru elde ettikten sonra biraz topla oynamaya başladı. Ve bu topla oynamada acaba goller gelecek mi yine devamı? Mustafa aldı. Tehlikeli bir oyuncu.
Aa, ben oraya vermedim ki.
Sen biraz daha Sergej'i düşündün. Ben fark ettim onu ama topun gidiş yönü oraya gittiği için gelmedi pas.
Sergey. üç gol. üç gol.
üç sıfır.
Tamı tamına üç gol. Atletico Bilbao'nun evinde üç gol. Ne demek biliyor musunuz arkadaşlar?
Sergej, Osama Dembele, Sergej, Dembele, Sergej, Mustafa. Orada bir üçgen kurdu. Osama, Sergej, Mustafa üçlüsü. Tehlikeli üçlü. Barcelona'nın tehlikeli üçlüsü. Soler, Osama Dembele. Ondan Sergej'e, Sergej kanattan Portu'ya. Mustafa aldı tekrardan topu Dembele. Dembele Mustafa'yı gördü. Mustafa'dan Sergej. İlmek ilmek işleyerek geliyor dediğim anda Balde'den bir pas hatası. Ve Atletico Bilbao kontra atağına dönüştü ve çok iyi geldiler. Çok güzel gördü boş alanı. Atletico Bilbao oyuncular yüklenmeye çalışıyor ama tabii skorun da verdiği avantajla Barcelona'lı oyuncular ekstra rahat oynuyor. Ekstra fazlasıyla rahat oynuyor yani. Buradan bir kontra atak gelir mi? Bence gelir. Kanattan içeri girseydin keşke.
Çok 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 hızlı.
Faul olması lazım.
Hem de faul de var. Çok hızlı yani bana pas attı. <laughs> Seninki ama yani Costagni'den daha iyi. Çok iyi hem de.
Mustafa. Mustafa aldı topu içe kat ediyor. Mustafa yine bir sürpriz şut mu gelecek? Sergec'i gördü. Sergej kaleci. Union Simon mu?
Evet.
Aynen. Genç file bekçisi Atletico Bilbao'nun.
Unai Simon diyorlar ondan.
Hı hı, Unai Simon.
Süper Kupa Real Madrid gene herhalde. Büyük bir ihtimalle.
Şeyle Frankfurt'la oynayacaklar değil mi?
Evet. Allah yardımcısı olsun.
En başta oraya gelseydin. İşte bir önceki doksan dört genindeki önceki Mustafa bu kafa toplarını daha iyi vuruyordu. En azından biraz daha boy avantajını kullanıyordu.
Tabii.
Yani bu saatten sonra skorun değişeceğini zannetmiyorum. Hani şey açısından, Atletico Bilbao açısından. Barcelona farkı arttırabilir ki ona doğru da gidiyor zaten. Ansu Fati, faul mü, el mi? Evet.
Evet var hem de.
Çok güzel gördü. Çok güzel enfes de gördü. Mustafa. Mustafa içe doğru gidiyor. Mustafa gol mü dedim? Gol değil.
Ne üzülüyorsunuz oğlum? üç tane gol atmışız.
Ta surat sallıyorlar.
Bütün buğday. Adam sıfır şut bulmuştu. Seçkin zorlukta.
Buğday.
Ya oğlum yerdeyim yerdeyim.
Osama. <laughs> Yatan adama da pas verilmez be Dembele. Mustafa. Mustafa kanattan Ansu Fati'ye çok güzel bir pas geldi. Ansu Fati içe mi girecek? Tek başına mı girecek? Osama Dembele'yi gördü. Dembele'den bir top kaybı. Tekrardan üstüne Ansu Fati'den top kaybı. Ve Atletico Bilbao
De Jong onların götünü toparlıyor. Ya ben mi kullanıyorum? Ben daha da pas istiyorum. Golday'ın sıfır vuruşu var. Cordoba.
Ter Stegen kaleyi terk etmişti ve el var. Elle müdahale.
Neyse şuraya giderim de biz şurada bekleyelim.
Bir rakip kalede gol atıyor. Bir kendi kalesinde çizgiden top çıkartıyor. Daha neler yapsın bu çocuk. Mustafa. Mustafa. İçe girdi. Mustafa kaleci Unai Simon.
Ya yeter amına şunu tutun diye adam. Oy.
Oy, otursaydı güzeldi. Aa, buradan vur.
Oy. Sıyırdı. yirmi altı otuz iki. Cordoba'yı çıkardı. Domingos'u girdi. Kuş süzüle süzüle gider dedim de olmadı.
Güzel düşünce ama. Kötü bir düşünce değil. Güzel çıktı topu Sergeç.
Sağından atardım da atamadım. Hadi çocuklar girin.
Kurun baskıyı. Bu maçı da gol yemeden tamamlayalım.
Kur.
Kaç kaç bitmiş diğer maç?
Hadi.
beş sıfır.
bir sıfır.
Bu maçta üç sıfır. Gol yenmeden iki maç. Hele ki La Liga gibi bir ligde gol yememek iki maç üst üste. Oynadığı rakipler zaten belli yani. Sergeç, Mustafa güzel döndü. Mustafa güzel de bir çalım attı. Mustafa Unai Simon. Yani bir önceki maçta David Gill, bu maçta Unai Simon. Yani Mustafa'nın elinden neler çektiler. Bir onlar bilir, bir de Allah bilir ve bir de izleyicilerimiz. Penaltı mı? Değil.
İyi girdi araya. Uf.
<laughs> Adam, adamlara acıdım lan.
Ben kaldırdığın an köşeye vur dedim. İşte oradan vur şimdi. Ya abi bitirme be.
Vurmaya bile vakit veriyor ve bir defa daha maçın oyuncusu seçildik. Umarım bunlar devam eder ve o yılın oyuncusu ödülünü alırız. Kariyerimiz için de çok iyi bir dönüm noktası olur. Bakalım neler olacak. Mustafa gene maçın oyuncusu.
Ve Arsenal'le Şampiyonlar Ligi maçı. Bakalım önümüzdeki videoda Arsenal maçında neler yapacak Barcelona.
Ve ondan sonra da Atletico Madrid maçı var ve şurayı da göstermek istiyorum. otuz beş davetli kupa derken.
Ve liderlik. Liderlik.
Ha, doğru. Liderlik.
Liderlik.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu izleyip kanalımıza abone olan herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Aşağıya oyuncu kariyeri oynatma listesini bırakıyorum. İzlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.